Şeyi toplar bu.
Merhaba arkadaşlar. Zeynep'e çok sinirliyim. Çünkü benden gizli P K X D videosu çekmiş, galeriden gördüm. Bana da yalan söylemiş. Şimdi onun yanına gidiyorum. Elif de burada. Olaydan haberi yok. Masum masum duruyor.
Ne oldu?
Aman bu şey. Zeynep benden gizli P K X D videosu çektin mi?
Hayır, yemek çılgınlığı videosu çektim. Ona zaten izin veriyorsun.
Hmm, tamam.
Birkaç cebe daha ihtiyacımız var. Şimdi kumaştan bir parça.
Arkadaşlar şimdi Zeynep'e kışkırtma yapacağız. Hem de çok fena.
Sonra bu ayakkabı bağcığını
Şimdi tableti yerleştireceğim.
Anlamadım.
Arkadaşlar kamerayı yerleştirdim. Şimdi şakaya başlayacağız.
Nereye gidiyorum Merve?
Bir yere gitmiyorum ya.
Arkadaşlar anlamadım yani. Arkadaşlar nereye gitti bu hala gelmedi. Bu ne be? Arkadaşlar nereden geldi? Bu da. Peçete nereden geldi ya? Tövbe.
Zeynep bir mutfağa gelsene.
Ne oldu?
Gel bir mutfağa.
Geliyorum.
Ben şuradan P K X'de oynuyordum da.
Ne oldu? Ne oldu?
Geç mutfağa.
Geçtim.
Otur.
Oturdum. Ne oldu? Ne yapacaksın yine? Ne oldu?
P K X'de oynuyorum şu an. Doğruyu söyle, benden gizli P K X'de oynadın mı?
Hayır.
Yemin et.
Yemin etmek kötü bir şey Merve, biliyorsun.
Biliyorum, her şeyi gördüm. Galeriden.
Neyi gördün?
P K X'de videosu çektiğini ve YouTube'a attığını.
Yo. Yo, öyle bir şey yapmadım ki, sildim ki ben onu.
Tabi tabi.
Öyle bir şey yapmadım.
E hadi inanayım madem.
İyi tamam. Yapmadım zaten.
Ceza olarak sana bir şeyler yapacağım.
Ne yapacağım? Çok iyi yapmadım.
Ne yapsam?
Abla. Zaten bir şey yapmadım ya.
Takosana.
Allah aşkına Merve ya.
Gel buraya.
Ne oldu?
Ne yapayım? Elif sence ne yapayım?
Ne bileyim ben. Ha?
Hmm, bence ne yap biliyor musun? Kafasından aşağı bir tane balon yap. İçine balon bul. Ondan sonra içine su Balon nereden bulayım?
Doldur. Ondan sonra ha?
Şu an baş, şu an anneannenin gelin evindeyiz. Nasıl bulayım? Nerede bu Zeynep?
Hmm.
Kaçtı. Bakayım.
Bunun arkasında.
Arkadaş yok. Zeynep nerede? Şöyle bir bakayım. Buldum.
<laughs> Merve ya. Ben ne edeceğim?
Hı?
Ne edeceğim?
Ne yapayım?
Bilmiyorum. Çekeyim. Abi dur bir.
En sevmediğin ayağımın üstüne süreyim.
Ay ya Merve!
Yapma. P K X'de oynuyorum ya, yapma.
Ya tam kesin.
Kamera değil bu.
Çekil. E neden bana doğru tutuyorsun her seferinde?
Çünkü P K X'de oynuyorum. Bak yere doğru tutuyorum.
Su içeceğim ben ya. Ne geliyorum?
İ iç.
Oo Merve. Yapma. Yapma.
Yapmıyorum ben bir şey. Elif yapıyor.
Ha, kesin. Elif orada hem. Elif sen yapma.
Ne yapıyorsun? Ha, yerler ıslaktı.
Ay bir şey oldu. Ne bakıyor?
Zeynep şimdi dimdik duracaksın.
Tam başladın mı?
Arkadaşlar
Arkadaşlar bakın Merve beni bağladı. Şu an kurtulamıyorum. Ne edeceğimi de bilmiyorum.
iki saat ayakta bekleyeceksin.
He, kesin. Oturamaz mıyım ya? Otururum.
Oturamazsın.
Bal gibi otururum. Merve. Ya Merve.
Benden gizli P K X'de videosu çektiğin için böyle olur.
Arkadaşlar şu an açmaya çalışacağım.
Ne yapıyorsun?
Da açılmıyor.
Tependen aşağısı mı döksem?
Açılmıyor arkadaşlar.
Ama annem kızar o zaman.
Like, like atmadığınız için ve abone olmadığınız için açamıyorum. Normalde ben bunu normalde açarım. Çok kolay da açamadım.
Abone olursanız like atın.
<laughs>
Arkadaşlar çözdü. Şimdi
Yani çözeceğim.
tokat.
Aa, tokat atma lan.
Lan tokat ararım.
Tokat atma.
Ne yapıyorsun?
Ya.
Arkadaşlar şimdi Elif vuracak. Değil mi Elif? Hadi.
Evet arkadaşlar. Aa, ne yaptın Elif ya?
Bir daha yap. Bir daha yap.
<laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar acıya katlanıyorum yani.
Şop diye ses geldi.
Ama anladım.
Bir daha yap Elif. Bir daha yap Elif.
Aa, bu, bu sefer buradan yap bari.
Bir daha yap.
Burası çok acıdı. Oo!
Şap diye ses geliyor.
Arkadaşlar jat diye vuruverdi ya. Ben de böyle.
Arkadaşlar Zeynep az önce bir ağladı. Şimdi gülmeye başladı. Gülme krizi tuttu gene.
Ağlıyor çünkü bir daha.
Şöyle göstereyim. Ağlıyor şu an. Videoyu bitiriyoruz. Görüşürüz.